Para çokken acizliğinizi anlamıyorsunuz. Özellikle zenginler. Kendilerini çok güçlü zannediyorlar. Kenarda binlerce doları, eurosu olan, kilo kilo altını olan, kendilerini ulaşılmaz bir zenginlikte zannediyorlar. Beyler, Karun kadar bir adam daha gelmedi bu dünyaya zengin. Karun, Karun. Şehrin oluklarından altın akıyordu, altın. Karun kadar zengin denir ya. Kur'an-ı Kerim'de zenginliği övülen tek adam. Ama tabii övülürken derken yani çokluğu anlatılıyor. Yerin dibine batırdı Allah Karun'u. Yerin dibine batırdı malıyla. Diyor ki Kur'an-ı Kerim'de onun hazinelerini, anahtarlarını, hazinelerini değil, hazinelerinin anahtarlarını çok büyük ve güçlü bir topluluk taşıyordu. Hazinelerini siz düşünün. Karun'u Allah yerin dibine batırdı malıyla. O yüzden Allah'ın mal verdiği ey müminler, Allah'ın kazançlarını çoğalttığı ey müminler, bilin ki o kazançlarınız haramsa ateşe odun topladınız. Helalse de çok büyük bir hesap biriktirdiniz. Bunu unutmayın. Zenginlikle böbürlenen, gururlanan kişilere sesleniyorum. Fakirlerin hakkını gasp eden, zekatlarını vermeyen zenginlere sesleniyorum. Fakirleri görünce yüzlerini çeviren zenginlere sesleniyorum. Bilin ki o malınız haramdan geldiyse, birinin hakkını yiyerek, helal haram gözetmeden kazandıysanız ateşe odun topladınız. Yok kardeş benim hepsi helal, alnımın teri dediysen bil ki yıllarca sürecek bir hesap biriktirdin ahirete. Çünkü nereden kazandığının ve nereye harcadığının hesabını vermeden ayağını bile kıpırdatmayacak Allah senin. Ey zenginler! Malıyla böbürlenen, gururlanan, kibirlenen zenginler. Karun'un parmağında taşıdığı yüzük kadar zengin olmayan zenginler. Anladınız mı ne demek istediğimi? Sözüm meclisten içeri. Efendim meclisten dışarı da darılma. Kardeşim meclisten dışarı anlatacaksaydım çıkardım avluya, avluda anlatırdım. Buradakilere söylüyorum, bizi izleyenlere söylüyorum, izleyeceklere söylüyorum. Allah hesabını veremeyeceğimiz maldan bizi muhafaza etsin. Bilmeden bile haram lokma biriktirmekten, haram lokma yemekten ve yedirmekten bizi muhafaza eylesin. Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh Efendimiz cennetle müjdelenmişti. Aşere-i Mübeşşere'den sahabilerin en zengini.
Siz Abdurrahman bin Avf kadar helal lokma kazanabilir misiniz? Sahabiden bahsediyorum. Müçtehit sahabi, büyük sahabi. Ve onun kadar zekatını tam verebilir misiniz? Onun kadar helale harcayabilir misiniz? Mümkün değil. Ve diyor ki Resulullah Aleyhisselam, ey Abdurrahman, sen de cennete gireceksin ama emekleyerek gireceksin. O malın seni emekletecek diyor. Emekletecek. Cennetle müjdelendi bu adam. Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh. Sen de cennete gireceksin ama o malın seni emekleterek girecek. Ey bugün kazanan zenginler, ticaret hukukunu bilmeden kazananlar, helali haramı bilmeden kazananlar. Abdurrahman bin Avf emekleyerek girecek. Sen nasıl gireceksin? Ölç, kendi hesabını kendin yap. Zekatını böyle sıkarken, fakirin hakkını vermezken bak bakalım sen ne olacaksın? Allah bizi böyle bir zenginlikten muhafaza eylesin.